Binlerce yıldır bulutların ötesinde duran sessiz bir taş taht. Ama bu dağ yalnızca heykellerin değil, lanetlerin de evidir. Rivayete göre bir zamanlar Komagene krallığının güçlü hükümdarlarından biri, tanrılara meydan okurcasına kutsal bir dağ keçisini avlamak ister. Halk onu uyarır. Bu keçi dağın ruhudur. Ona dokunanın tahtı yıkılır, huzuru kaçar. Ama kral dinlemez. Bir sabah sislerin arasından tırmanır zirveye ve okunu fırlatır. Ok, dağ keçisinin kalbine saplanır. Keçi bir çığlık atar, öyle bir çığlık ki dağın içini sarsar. Toprak titrer, gök gürler, kayalar yerinden oynar. O gece kralın sarayı çöker, krallık yıkılır, taht taş kesilir. Ve o günden sonra Nemrut'un doruklarında hiçbir avcı huzur bulamaz. Yöre halkı der ki, Nemrut'un zirvesinde hala bir dağ keçisi dolaşır. Bazen gün batımında, bazen ay ışığında görünür. O, dağın bekçisidir, kimi efsaneler unutulur. Ama Nemrut'un laneti taşlara bile kazınmıştır.